2013 yılında Kültür Bakanlığı ve Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü iştirakları ile burada ilk kazılar başladığı zaman kapı yarı yüksekliğine kadar açıktaydı, görülebiliyordu. Bütün sütunlar, arşitrav blokları, friz blokları tamamen yerdeydi, düşmüş vaziyetteydi ve zaman içinde de toprak dolgunun altında kalmıştı. Burada 2013 yılında yapılan kazılarda buradaki öncelikli olarak alanın açılması sağlandı ve 531 adet blok taş tespit edildi. Yani kapıdan düşmüş 531 adet blok taş. Bunların hepsi tek tek numaralandırıldı, hepsi belgelendi, çizim çalışmaları yapıldı. Daha sonra restitüsyon çalışmaları, yani yeniden kurgulama çalışmaları yapıldı. Zemin etüdü çalışmaları yapıldı. Hani restorasyon başlayabilmesi için. Zemin etüdüyle birlikte yapının kendi analizleri yapıldı. Harç analizleri yapıldı. Taş analizleri yapılmak suretiyle bu yapıda en sağlıklı ve en orijinal nasıl bir restorasyon yapılabileceği kurul kararına bağlamış olup yapılabilecek en doğal, en düzgün ve en aslına uygun bir restorasyon çalışması ile birlikte birçok kurumun katılımı ile bu görmüş olduğunuz görkemli restorasyon çalışması nihayet tamamlanmış oldu. Şu anda mevcut restorasyonda taşların %70'i yaklaşık olarak orijinaldir. Orijinal malzeme kullanılmıştır. Üçüncü kemer yapılmadı çünkü hem dedim ki zemin buna el vermiyordu. Zemin çok gevşek bir zemini var kapının üzerinde görüldüğü zemin çok maalesef buna çok imkan vermedi. Ölçümler sırasında da kaymalar olduğu tespit edilince projelendirme aşamasındayken iki kemerin yapılmasına karar verildi. Ama şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı kalmadı. Yani zemin çalışmaları tamamıyla sağlamlaştırma çalışmaları tamamlandı. Önümüzdeki dönemlerde inşallah kısmet olursa üçüncü kemerin de yeni bir projeyle dahil edilmesi beklenmektedir. 15 Nisan 2013 tarihinde Anavarza Antik Kenti UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesine dahil olmuş bir kenttir. 2013 yılından bu yana kadar topladığımız yeni veriler ışığında inşallah daimi listeye girmeye de hak kazanacak durumdadır kent. Çünkü Hem kapının restorasyonuyla birlikte görselliği ön plana çıkartılmıştır. Bu kapıdan içeriye girdiğimiz zaman dünyanın en geniş ve en uzun antik caddelerinden birisiyle karşı karşıyayız. Tam 34 metre genişlikte ve 2700 metre uzunlukta dünyanın literatürden bilebildiğimiz kadarıyla ilk duble caddesine açılan bir kapıdır bu kapı. Ve dolayısıyla bu caddede de şimdi önümüzdeki kazı sezonunda restorasyon faaliyetlerinin başlaması ile birlikte hem kapı hem cadde birlikte kompakt bir yapı bütünü olarak ele alınacak ve aşağı yukarı 200-250 metrelik bir bölümü caddenin de ilk etapta ayağa kaldırılacak. Dolayısıyla iki tarafındaki dükkanlar, sütunlar, sütun başlıkları, arşitralar, frizler, üzerindeki işte konsollar, heykeller ve inanılmaz derecede bir arkeolojik lezzet, bir bilimsel bir görsel şölen sağlamış olacak. Şimdi eğer istenseydi aynı renkte, aynı taşlar zaten yapılabilecek durumdaydı. Fakat arkeolojik restorasyonlarda orijinal malzeme ile yeni konulan malzemenin zaten birbirlerinden ayırt edilebilmesi için bir renk farklılığının oluşması istenmektedir. Bunlar Viyana protokolü dediğimiz protokollerle tüm dünyada zaten uygulanan çalışmalardır.